Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bugünün Esma ve surelerine bir bakalım inşallah. Miladi takvim olarak 19.01.2022 Çarşamba günü. Yani Fettah, Allah, Semiu Alim, Alim, Basit, Rahim. Hicri takvimi olarak 16.06.1443 yani Kahhar, Selam, Musavvir, Kerim. Hicri Rumi takvim olarak 06.12.1437 yani Selam, Halik, Musavvir, Ala ve Kasım günü olarak 73 yani Muvahhir esması ve sureler olarak Fil suresi, Müzzemmil suresi, Tekasür suresi, Tebbet suresi ve Enbiya suresi.